Vallahi rahatsızlık verdiysek affola ha Mümtaz Ağa. Ama en kısa zamanda Urfa'ya da bekleyik. Sizi krallar gibi karşılayacak.
İnşallah efendim, inşallah.
İnşallah.
Vallahi iyi ki tanımışız ya. Bak kaçmak yok. Bizim oraya geleceksiniz. Belki size de kız kaçırırız. Ne dersiniz?
Yok ya. Sağ ol Şehmuz, ben istemem. Ben de istemiyorum ama teşekkürler Şehmuz.
Vallahi siz bilirsiniz. De biz bir gidelim size çiğ köfte yollarız.
Tabii tabii çok seviniriz.
Hadi o zaman biz gidik. Biz gidik.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hadi eyvallah.
Sen orada ben burada nasıl olacak bu iş Ökkeş'im?
Sen hiç merak etmesen kıymatlım. İçini ferah tutasan. Ben bu işi çözeyim. Kız, somurtmayasan. Hele gülesen içimiz ısınsın. Ah şöyle, gülüşeye kurban kıymatlım.
Ökkeş, hadi gelirse gidiyor.
Siye söz bak. Döneyim sana.
Aslanım be. Vallahi gurur duyuyorum seninle ha. Ya başka kaç insanın kardeşi Türkiye birincisi oluyor? Hem de matematik dalında. Pes doğrusu vallahi. Teşekkür ederim kardeşim.
Şimdi sırada Avrupa Şampiyonası var.
Umarım da Fransa'da olur. O zaman birlikte gideriz. Ben size orada her yeri gösteririm ama her yeri. E, Louvre Müze, Notre Dame Katedral, ondan sonra e, şey Eiffel Kule. Ay, ay merveilleux, çok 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 güzel olacak. İnşallah, inşallah orada olur.
Demek Fransa'yı bu kadar özlediniz. Avrupa Şampiyonası niye Türkiye'de yapılmıyor? Hı? Bu memleketi bu kadar hakir göremezsiniz.
Ayten siz yine ne saçmalıyorsunuz? Ha? Neyi saçmalıyorsunuz gene? Neyi kime hakir hakir neyse o. Onu görüyorum ben.
Bence biraz sakinleşelim kıl kuyruk. Yoksa dilinden bir kaza çıkacak. Oo dedeciğim bana hediye mi aldın?
Şampiyonayı kim kazandıysa ona aldım.
Teşekkür ederim dedeciğim, çok sağ olun. Aman be dede. Bu eve bir tane Einstein yeter. Yani ben bu aralar böyle iç yolculuklardayım. Matematik gibi şeyler beni sınırlayan şeyler yani. Bana helikopter mi aldın dedeciğim? Dedeciğim çok teşekkür ederim. Çok beğendim, çok sağ olun. Ben de sadece hediye alan dedeleri öpüyorum. Mümtaz Beyciğim.
<laughs>
Mümtaz Bey, sizi aşağıda bekleyen bir misafiriniz var.
Hı. Tamam. Geliyorum Gülfidan. Ben seni aşağıda bekliyorum, tamam mı?
Tamam dedeciğim. Ya kardeşim, ben şu helikopteri bizim mahalleye götürsem olur mu? Bizimkiler oynadı, çok bayılırlar buna. Akşam getiririm ne olur. Olur tabii, benden de çok selam söyle.
Ve şimdi alkışlarınızla Türkiye Matematik Şampiyonası birincimiz Can Alkanları ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.
Ah benim akıllı uşağım. Yaptığım yemekler helali hoş olsun sana.
Asuman, e, seni bu akşam istetmeye gelecekler. E, misafirlerin karşısına böyle yüz göz şiş mi çıkacaksın?
Çıkmasan iyi olur.
Haydi haydi daha kuaför gideceğiz. Haydi haydi bakalım.
Evet, ben de o sırada senin kıyafetlerini ütülerim.
Haydi haydi.
Hadi hadi.
Hadi bakalım.